Merhabalar, Mcdodo Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hızlı şarj dünyasında fark yaratan bir ürünü inceleyeceğiz. Mcdodo CA-5740 Power Delivery 100 Watt'lık USB-C'den USB-C'ye hızlı şarj kablosunu inceleyeceğiz. 1.2 metre uzunluğundaki bu kablo hem güç hem de performansı bir arada sunuyor. Gelin isterseniz detaylarına yakından bakalım. Öncelikle bu kablo 5 amper 100 watt gücünde Power Delivery teknolojisini destekliyor. Yani cihazlarınızı inanılmaz bir hızla şarj edebiliyorsunuz. Özellikle dizüstü bilgisayarlar, tabletler ve telefonlar gibi yüksek güç gerektiren cihazlar için ideal bir çözüm. USB-C'den USB-C'ye bağlantısı sayesinde hem uyumluluk problemi yaşamazsınız hem de cihazlarınızı en verimli şekilde şarj edebilirsiniz. Günümüzde dizüstü bilgisayarlardan tabletlere, telefonlardan aksesuarlara kadar birçok cihaz artık USB-C ile çalışıyor. Bu yüzden Mcdodo CA-5740 hepsi için tek bir çözüm sunuyor. Power Delivery 100 Watt ile hızlı şarj kapasitesinin yanı sıra bu kablo güvenliği de ön planda tutuyor. Dahili güvenlik çipi ve kalınlaştırılmış bakır kablosu sayesinde aşırı akım ve voltaj koruması ile cihazlarınızı her zaman güvende tutar. Yani hızlı şarj esnasında cihazınızın zarar görmesi söz konusu değildir. Dayanıklılık konusunda da örgü kaplaması kabloyu kopmalara karşı dayanıklı hale getiriyor. Yine başlık kısımlarında alüminyum alaşımlı yapıları sayesinde dayanıklılık da sunuyor. Bu sayede bu kabloyu uzun süre kullanabileceğinizden emin olabilirsiniz. Ayrıca 1.2 metre uzunluğu ile yeterli hareket alanı sunuyor. Kısacası günlük kullanımda oldukça pratik. Nefes alan hareketli led ışık yapısı sayesinde şarj sırasında nefes alan bir görünüm sunarak hem şarjınızın aktif olduğunu takip edebilir hem de şık bir görüntü ile karanlıkta bile kullanabilirsiniz. Bu kablonun en büyük avantajlarından biri de geniş uyumluluk yelpazesi. Samsung, MacBook, iPad, Huawei gibi markaların yanı sıra tüm USB-C destekli cihazlar ile sorunsuz şekilde çalışır. Ayrıca veri aktarımı yaparken de yüksek hızlar sunarak işlerinizi hızlandırır. Sonuç olarak Mcdodo CA-5740 hızlı şarj kablosu şarj ihtiyaçlarınızı en yüksek hızda ve güvenle karşılamak için mükemmel bir çözüm. Dayanıklı yapısı, hızlı şarj kapasitesi ve geniş uyumluluğu ile herkesin sahip olması gereken bir aksesuar. Eğer siz de şarj performansınızı bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız Mcdodo CA-5740'ı tercih edebilirsiniz. Daha fazla bilgi almak için açıklama kısmındaki linkten ürüne ulaşabilirsiniz. Ayrıca Mcdodo Türkiye YouTube kanalına abone olarak ve bildirimleri açarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.